Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emel Sayın'ın kardeşi Fatoş Sayın yaşamını yitirdi. Ne desem yetmiyor. Efsane şarkıcı ve oyuncu Emel Sayın'ın bir süredir tedavi gören kardeşi Fatoş Sayın maalesef hayata veda etti. Acı haberi sosyal medya hesabı üzerinden duyuran Sayın, ne desem yetmiyor ifadeleriyle üzüntüsünü paylaştı. Sanatçı Emel Sayın kardeş acısıyla yıkıldı. Bir süredir sağlık sorunları yaşayan Fatoş Sayın hayatını kaybetti. Ne desem yetmiyor. Ünlü sanatçı Fatoş Sayın ile fotoğrafını canımın içi bir tanecik kardeşim benim. Ne desem yetmiyor. Nurlar içinde huzurla uyu inşallah. Allah rahmet eylesin notu ile paylaştı. Bir iki aydır tedavi görüyor demişti. Emel Sayın, kardeşim hasta. İlk kez size açıklıyorum. Onun biraz üzüntüsü var üzerimde. İnşallah en kısa zamanda iyileşecek. 1-2 aydır tedavi görüyor demişti. 20 yılda 4 büyük kayıp. Emel Sayın diğer kardeşi Hülya Sayın'ı 2001, ablası Şenel Sayın'ı 2009, annesi Suat Sayın'ı 2014'te kaybetmişti. Kayıplarının ardından verdiği bir röportajda çok acılarım oldu. Yatağa girip uyumaya çalıştığımda her şey hücum ediyor demişti. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü sanatçı Emel Sayın'ın kardeşi Fatoş Sayın'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Emel Sayın olmak üzere tüm aile çevresine başsağlığı diliyoruz, taziyelerimizi iletiyoruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.